Millet. Bugün de birlikte video çekeceğim arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü bölüme like atmayı ve zil tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar Gale ile oynuyoruz. Altı seviye Gale. Lan aç şunları.
dokuz seviye şeydi.
Git. Arkadaşlar bak. Adınızı bence efsaneviler yapın. Çünkü arkadaşlar benim kaç tane hesap yaptıysam e, böyle bak bu kupa beş yüz kupada hem destanı hem kromatik hem gizemli. Yani
Gale yaptı, gale çıktı.
ya yok yok. Efsanevi ilk önce yapmıştık. Sonra ben Gale yaptım tabii Gale çıktığı için.
Diğeri bazı.
Arkadaşlar Gale, Gale çok sağlam vuruyor. Ve bütün efsanevileri yeniyor yani.
Efendim.
Arkadaşlar birinci maçımız kazanıyor. Ve Brawler Pass'in dur dur dur. Ve Brawler Pass'in on iki dakika kalmış. Ben görevleri yapıyordum arkadaşlar. Bu, bu görevleri. O boss görevi herhalde yapılacak. Yapılacak yani. Ve Nani Gold. İyi. Öyle görüntümü göstereceğim. Gale var. Bu tarafta da Felix. Felix mi? Fuck fuck. Fuck fuck. Yusuf. Haydır Allah, haydır Allah, haydır Allah, haydır Allah. Değil. Dilleri benim oğlum. Mesela Poco var, sıkıntı. Pırı pırı çok sıkıntılı herkes. Ben Gale'de çok iyiyim. Yiyorsa gelin lan, yiyorsa. Yiyorsa, yiyorsa, yiyorsa. Ah be arkadaşlar ya. Vur ortaya şuna, vur vur. Allah Allah Allah. Yusuf aldı, Yusuf aldı. Allah fuck. What the fuck, what the fuck, what the fuck.
What the fuck? What the fuck? Fuck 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 fuck. Fuck fuck fuck. Fuck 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 fuck. Git lan git. Arkadaşlar bu ve bir tane şey tamamlıyoruz. Arkadaşlar bakın bakın. Boz gitti mi la? Arkadaşlar kaç dakika? on dakika arkadaşlar, on dakika on iki saniye.
Evet.
Biz on dakika bekleyeceğiz. Ve duraklatayım arkadaşlar. on dakika sonra geliyoruz. Hadi bay bay. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an e, Lou'nun gelmesine iki dakika kaldı. Büyük kutuda alamıyorum. Herhalde birazdan gelecek Lou. Ha, Lou bak. Bunda Lou var. Bak. Senin Lou mu vardır? Lan o taletin ağzına sıçayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Talet öldürdü. Onran yaptık. Üç kupa. Bir dakika arkadaşlar. Ben de bir tane daha oynayayım. Gel bak ayaklarını gücü. Allah belanı versin. El Primo mo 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 mo. Bilal Bilal bak gel. Bilal. Bir tane çocuk var, tamam mı? Arkadaşımın kardeşi. Lan çocuk şey çözüyor. Su mudur, suda mudur, mukadır mukudur, şu kadır mukudur, bilmem bir şey bir şey bir şey. Ha Bilal. Selam Bilal. Bilal bak. Allah. Sivaslıyım. Fuck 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 fuck. La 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 la. Lo geliyordu. kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir.
yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. Lan. Lan daha arkadaşlar ben altmış dokuzuncu kademeyi dedi, kademeyi dedim. Ne oldu biliyor musun? Şurada öldüm bak şurada. iki, bir, sıfır. Yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Yeni sezondan bir kutu açtım, kar geldi. Ve Leomuz hayırlı uğurlu olsun. Gözyaşları sevinçler olsun. Bay bay.